Otobüs bekliyoruz. İnşallah köye gideceğiz. Allah izin verirse. on ikideymiş. iki dakika var, inşallah gelir.
Anne.
Hı.
Anne.
Annem.
Müthiş yapmıyor.
Evet, möçüş yapmış. Merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Köyümüze geldik. İkra bize karşı geldi değil mi İkra?
Hı hı.
Çantamızı aldı. Mustafa'yı biraz taşıdı. Ondan sonra Emir'i çeksene be. Etrafı göster.
Çişim geldi benim.
Of, biri susar, birinin çişi gelir şuralarda göster İkra.
Anne çişim geldi.
Tamam annem, dur şurada.
Ne yapayım bu?
Arkadaşlar bir saniye çiş molası. Arkadaşlar bir saniye çiş molası. Emir'in çişi gelmiş.
Ne yapayım?
Her yer tuvalet burası zaten. <laughs> Arkadaşlar ekinlere bakın. Nasıl büyümüş değil mi İkra?
Evet.
Bu sene çok bereket yağdı. Çok yağmur yağdı. Rabbime şükürler olsun. Yine de Allah bilir de inşallah verimli olur. Okula gittiğimiz yollar diyorum. Emre böyle nasıl gidiyor? <laughs> Yazık Emir yürüyor gibi bak. Sen gül. Sen aman yürüme. Hadi yürüsene. Bak. <laughs> Şu öbür yoldan gitmedik arkadaşlar.
Anne.
Orada var ya ekinler şöyle büyümüş.
Anne.
İçinden yılan falan çıkar diye korktuk. En iyisi dedik yürüye yürüye böyle gidelim.
Anne.
Annem. Komşunun.
Evet.
Kalan Emir tek tek sorar İkra. Burası kimin evi? Burası kimin evi?
Bizim ekmek.
Bizim evimiz. Evet. Neyle geldik biz Mustafa?
Evet. Evet.
Abi siz de Mustafa bak. Tüm mahalleyi ayağa kaldırıyor Mustafa.
Bizim ekmek. Anne.
Şöyle köyümüzü çek İkra, etrafı.
İnek kakası var burada.
Olabilir köy hali Emir sen de yani. Ne bekliyordun? Alışveriş merkezi mi bekliyorsun İkra?
Evet. <laughs>
Anne.
Annem.
Böyle şeylerde bir elektrikli şart bize.
Uyan.
Of vallahi İkra, bir elektrikli alsa babam size bir iyilik yapar ki.
Vallahi.
Annem şimdi beni almaya gelir de elektrikliniz olsa iyi olar.
Ben de gelirdim. Herkes
Evet,
Vallahi.
herkes sürüyor onu.
Of nasıl sıcak.
anne şimdi bu ben ben ne yapayım?
Şu Mustafa yürüsün. Öyle arkadaşlar, bugün köy vlogu gelsin. Bakalım köy vlogu diyordunuz, inşallah beğenirsiniz. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hadi bakalım. Emir iyi mi?
Ama Akı şu karıncaya baksana kocaman.
Aa, bu esas da gitti gitti.
Hani?
Ulan İkra kocaman esas da sarı karıncalar ıstırır o.
Evet.
Ayağının altında var bir tane Emir.
Basma.
He basma gel.
Gel. Gel.
Kolay gelsin, ne yapıyorsunuz? Hoş geldin Sema abla.
Gel çaparayım.
Aha, hiç almayın, ben yoruldum zaten. Aman yarım saat otobüs bekledik mi çocuklarla, yol sıcak. Aman otobüste de yer yok muymuş? Kalan şunu bir sağ olsun bir kadın kucağına aldı. Şurada yanımda kalan ayakta geldik.
Anne.
Şuradan da dedim gelmiyorum, oradan yılan çıyan çıkar.
Hangisi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ta şuradan indik kilitli taşta.
Uzak en iyi uzak.
Uzak.
Buralar
Yol kenarı olsa hiç aramam da.
Bir de o defeye çıkacak.
Vallahi şeyimiz çıkar, ölümüz. Siz ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Vallahi kuzu.
İyi bayım. İyi haydi kolay gelsin.
Selam söyle anne.
Aleyküm selam. İkra da hele ki karşı geldi bize vallahi. Şu yürümüyor.
Yürümez.
Kucu, kucağına al diyor. <laughs> Emir yürüyor hele ki. Öldüm İkra, öldüm İkra.
Kapatmadım videoyu.
İyi. <laughs> Komşularımızı gördük.
İyilerini koy.
He, ha, bahçedelermiş komşularımız. Ondan sonra herkes çapa işi. Bahçe işi. Bana da diyorlar geldiğinde aman almayın ben dedim.
Bak anne, inek kakası yine.
Aman almayayım.
Anneciğim evet ne bekliyorsun Emir'im?
Şehir merkezini bekliyorum.
Köy yani burası. Her şey normal.
Bir sürü inek.
Aman aman Emir'i depeleyip geçeceğim.
İnek kakası yiyor.
En zoru da ne biliyor musunuz? O annem günün bayrını tırmanmak. Değil mi İkra?
Nerede şimdi bu ev?
Buralar çerez.
Şöyle çekil İkra etrafı.
Nerede bu ev ya? Bulamıyorum ben bu evi.
Parayı ta nereden gelmişsin hi? Burada köyümüzün iç arkadaşlar ilk kez böyle bir gezi yapıyoruz herhalde. Böyle sokak aralarımız kilitli taş gösteriyor. Tertemiz.
Aa.
Yandı yüzüm var ya.
Vallahi benim de. Git kapat İkra, sonra devam ederiz. Sonra görüşürüz arkadaşlar biz. Bayağı bir yorulduk, evde çekeriz. Şöyle e, İkra'nın oyuncağıyla oynuyorlar. Dart'la yani Emir.
Bak anne.
Emir tam ortadan vurmuş. Yakından mı vurdu İkra?
He.
Bakın tam on ikiden vurmuş maşallah. Emir görmediydi ya geçen geldiğimizde.
Aa.
Hı hı.
Yavaş annem dikkat et. Ha sen bula, böyle bulaşıyor hem de sen çekersen çek.
Tamam.
Aa.
Getir şunları. Dur eline batırma.
Ey, ilk geliyorsam o zaman yeşil yer şurada kalsın. Yeşil yer şurada kalsın. Dur yeşil yer sen olsun, kırmızı yer de benim.
Tamam ben atayım önce.
Tamam.
Sen şurada beni bekle kenarda.
Tamam. Bak sonra yapmasın.
Tamam.
Benim kırmızı yer.
Tamam. Şu kenarda dur. Bekle.
Güzel benim.
Gel şu kenarda bekle.
Tamam.
Bekle oradan beni.
Yeşil yer sen olsun, kırmızı yer de benim.
Tamam.
Yaması.
Bekle bak bana iyi bak gel.
Tamam. E tam sekiz yapma.
Tamam.
Ben de altı
Dur yapma dur. Bir daha atayım. At şimdi sen. Gel şuradan at. Gel.
atamadım, kaybettim.
Evet. Bir daha at. Evet. Beşe gitti.
Beşe gitti.
Topla hadi.
Yok.
Ha onları da at.
Neyse bir daha at.
Ne çok güzel. Aa, düştü. <laughs> Ben? Of. Hmm, sen ne durmuyorsun? Ne vardı? Sen biraz sonra dur evladım. Sen de burada dur evladım.
Gel bir daha başlayalım oyuna gel.
Hepsi benim olsun o zaman. Sana kaymasın. Ah bu sana olsun. Bir tane sana yeter.
Bir daha hemen hızlı al onu. Onu değil, onu değil. Şunu al, evet.
Değil mi? Bence bu çok güzel ya. Ben beğendim bunu.
Zevkli mi?
Aa, atamadım. Dokuza geldi.
Emir, zevkli mi?
Ne? Sekiz tabii.
Dışarıda oynayalım tamam mı?
Tamam.
Ağaca asalım tamam mı?
Tamam. Aha!
Şunu da at.
Tamam.
Tamam, üçünü de attın.
Üçünü de siyah sen.
Şimdi geç şuraya. Geç sağ tarafıma.
Yaprak saracağız arkadaşlar. Annem şöyle ıslatmış ben gelmeden önce. İçini de hazırlamış. Akşam yemek için. Taze yapraklardan. Dün de ben sardıydım. Bugün de burada saralım. Taze taze yiyelim. Yaprağı sardık arkadaşlar. Aman sararken de hiç çekmek nasip olmadı. İkrarla ben sardım. Ondan sonra dışarıya çıktım. Annem bahçeye gitti. Şöyle etrafı bir gezelim. Turlayalım. Sizler de seviyorsunuz. Annem günün şöyle civcivleri çıkmış. Mustafa Yiğit uyuttu İkra. Uyuyor o. Ekinlere bakar mısınız arkadaşlar? Hastalamış diyor annem. Bir şurası sarı, orası yeşil. Değişik. Bunlar da civcivler. Kayısılar da bu sene pek yok. Bunlar da benim dediğimi tekrarlıyor. Mustafa'yı uyuyana kadar birazcık çekelim. İkra'yla bir akşam üzeri kekik toplasak nasıl iyi olur. Şuradaki güller de nasıl güzel açmış. Çamda boyunu açmış gidiyor. Nasıl güzel. Kırmızı gül, beyaz gül. Beyaz gül, kırmızı gül. Resmini çekelim. Resim alalım. <laughs> Nasıl güzeller. Evimizin önüne biz de dikelim. Şu çamları nasıl seviyorum. Hep yeşil kalıyorlar ya.
Bu annemin ıspanağı coşmuş. Maşallah. Nasıl diyorum coşmuş anne?
He.
Nasıl iyi böreği olur iyi?
He, üç dört götüreceğiz.
Şunlar da stiller mi ne? Annem de fasulyeyi çapalıyor. Ben de iki bardak vardı, onu yıkadım anne, fırında sildim. Mustafa Yiğit uyuyor, Emir'le de İkra dart oynuyor. Şu marullar yenmez mi anne?
Niye?
Bir iki tane götüreyim.
Ya götüreceğim.
Sarımsaklar büyümüş annemin. Maşallah diyeyim bahçesine. Şunlar stilleri. Nasıl en son geldiğimde pek bir şey yoktu ya. Büyümüş. Şunlar asmaları biliyorsunuz zaten. Şöyle bir kısa bahçe turu. Şurada patates hep
He.
iyi. Damlama veriyorlar. İyi oluyor damlama.
Ben görünmüyor mu?
Yo yo seni çekmiyorum ki. Üzeri müsait değil ya annemin. Bahçede serbest çalışılır.
Bu beyaz fasulye.
He. Hani çapa varsa ben de çapalayayım.
Yok bitti kızım.
İyi. Yo, şey yumuşak ya anne toprak.
He, kul gibi.
Nasıl güzel. Bizim de diyorum bahçe olursa olacak da mecbur. Eve geçince yapılacak böyle bilmiyorum. Ramazan bellesin ben de dikeyim. Bel, bel işine gücüm yetmez.
Yeter yeter.
Patatesler. Ney?
Yeter. Şunlar domates.
He.
Beş onur da karpuz var.
İyi. Geçen sene nasıl büyümüşmüş ya anne? Bu geçen sene toptan büyük karpuzlar olduydu. Erikler de var mı anne bu sene?
Var yine.
Siyah erik nasıl iyi oluyor iyi?
Taşırıklar. He.
Dildiydik geçen sene. Elma?
Ha?
Elmalar, kayısılar.
Kayısılarda yok, elmalarda geçen seneki kadar yok da var yine.
He. Şuralarda inek yayardık biz küçükken. Nasıl güzel Allah'ım. Şu eteklerde ya anne.
Hı.
Babam bize şey yapardı. Yine yayın işte size şunu alacağım, bunu alacağım diye. Ayakkabı alacağım falan. Zaten alırdı da bizi motive ederdi. Annenize yardımcı olun diye. Buralarda öyle otlatırdık. Anne kulü bahçeye niye dokuyorsun? Neye yararı var kulün?
Kulu mu?
He.
Sarı ya mesela cepte.
He.
Onu morar diyor.
Allah Allah.
Kulu iyi oluyor.
Biz de dökelim bari. <laughs>
Ama şey tezek kulu olacak, kömür kulu değil.
Yele canım ben de diyorum. Onu soracaktım ben de. Kömür diyorum ne alaka değil mi? Doğru şey.
Kömür kulu zehir.
Hayvan pisliği ya.
O şey tezek kulu olacak.
He.
O zehirli kömürü. Kömür hiç dökmem ki.
He.
O morar diyor zepseyi.
Annem şöyle çapa yapıyor, az bir şey göstereyim. Müsait değil üzeri de.
Böyle bahçe işleri böyle. Bizim de diyorum yarın evin önü olacak. Taşınınca ekilecek. Yiyeceğin kadar ekeceğin. Mecbur bahçen varsa. Kışın bol bol yiyen rahat eden değil mi? Ekinlere diyorum yani ne azıcığı yeşil azıcığı sarı.
Var patatesimiz var da.
Heye yani ne söktüğünüz patatesten bereket.
Yok.
Öyle bana getirdiniz soğan patates daha değil mi? Çok. Ama satın alma haftasına varmadan bitiyor. <laughs> Niye öyle oluyor ki? Satın almanın şeysi hiç olmuyor bereketi. Şurada nasıl yerik olur ya ne kırmızı? Hiç yok mu? Nasıl tatlı olur eriği. Kırmızı iri iri. Kokulu olurdu. O sene nasıl oldu değil? Kadir'in ameliyat oldu o sene.
Seneye bir oluyor ya.
He her sene olmuyor he. Aman o sene Kadir'in ameliyat oldu sene. Gelene gidene nasıl koyduyduk? Erik. Geçmiş olsuna gelene. He. İnşallah bereketli olur. Yaprağı sardık arkadaşlar. Sessiz konuşuyor. Mustafa Yiğit uyuyor. Birazdan pişirmeye alacağız. Taze taze yiyeceğiz. Diyorum ya dün de evde sarmıştım. <laughs> Artık bıkana kadar yiyelim. Annem bunu şimdi zeytinyağıyla tuzla bir güzel şey yapar, e, kapatır, bir güzel pişer. Şuraya da bir tatlı yaptım haşhaşlı. Hemen gelir gelmez haşhaşlı revani. Şerbetini falan döktüm. Kızarttım güzelce. Annem de şuraya yeşillik yıkadı mis gibi. Bahçeden. Nasıl güzel incecik. Bir leğen şöyle akşama yiyeceğiz. İkra bunlara öğretmencilik oynuyorlarmış. Ne çizdin İkra, şekil mi? Aman camı açıkta diyecektim de kapalıymış. Mustafa yeteneğim bak. Tam kreş.
Hı?
Dur bakalım.
Ne?
Emir. Ha bu Emir Kartal'ın şeyi. Hangi renk Emir o?
Yes, yaki yaptı.
Hangi renk işte? Kahverengi diye biliyor.
Lacivert, yeşil, kafe.
Ha, Mustafa seninki? Sen inme, sen inme. Mustafa bilemiyor mu?
Anne aç bunu.
Karalan şöyle.
Bunu aç.
Neyi açayım?
Bunu.
Kağıtlarını.
Niye ki açtırıyor İkra? Onu
E Mustafa
Anne.
çıkacak sanıyor herhalde.
Elinden kayıyor.
Anne aç.
Annem, ha, aç İkra. Dur İkra sen aç, ben açamıyorum ki. Ha ben aç. Ha ben açtım, al al al. Al.
Al işte al.
Al açtım gel. Yeşil, kırmızı. Beni görünce şımardı. Bak Emir, Emir tam anasını
Oturttuk da yaptın.
Bir de
fırçayısı.
Mıstık öğretmenim diyormuş değil mi?
Emir'in dersine bak. Şu mıstığın dersine bak.
Gördüm. Şş, Mıstık öğretmenim diyormuş bir diyele bir. İkra bir dedirtelim. Değil mi? Bir diyele Mustafa Yiğit. Demezsen götürürüm seni. Öğretmeniyim de. Ne, ne diyor İkra? Öğretmenim mi diyor?
Ha, Emir diyor. Gel oynasın bunlar.
He bunlar nasıl ben salata yapayım.
Oynatayım mı kızım? Dağıtma bak namaza neydi?
Ha, taşırma. O hangi şekil Emir?
Ee, maviye lacivert.
Şekil şekil. Kare mi üçgen mi?
Kaya.
Bu?
Da yuvaya.
Daire. Daire.
Daire.
Da dikdörtgen.
Dikdörtgen.
Ha?
Beş, on.
Bu hangi renk?
Yedi.
Bu?
Pembe.
Bu? Ten rengi.
Yedi.
Bu?
Yedi.
Bu? Kırmızı.
Kırmızı.
Bu?
Mavi.
Hayır. Bu?
Mavi olan bu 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 bu.
Bu?
Mavi.
Bu?
Siyah, kahverengi, pembe, mavi, lacivert, sarı, turuncu, yeşil. Neyse, ben kahverengi mavi. Kahverengi.
Ne çizdin Emir?
Bunu iki yaptım yani.
Bir de üçgen çiz, tamam mı?
Tamam.
Bu aynı limona benzemiş.
Düştü. He? Düştü.
Aynı limona benzemiş.
Kime?
Limona benzemiş.
Hayır. Limon yaptım ben.
Hayır edinmez. Evetti.
Evet, limon yaptım ben.
Bak aynı bunun renginden.
Düştü.
Aynı Batman'in renginden.
Hayır. Düştü. Her siyah düştü diyor. Ne düştü? Pembe. Neyse ben de yapacağım. Ay. Buldum.
Mustafa Yiğit.
Ne?
Şşt. Hadi boya ödevini.
Düştü.
Tamam, hadi boya ödevini. Emir sen de çiz artık üçgenini.
Oldu. Tamam. Bu oldu. Neyse kafamda. Düştü. Uyan. Uyuyayım mı? Ah. Abi. O. Şimdi bu. O. Tamam.
Çocuklar dışarıya çıkarttım. Az önce çay içtik. Kek yemediler. Şimdi de acıktık anne dediler. Akşama da dedim yemek yiyeceğiz. Şimdi sofranın başında şey yapıyorlar. Durmuyorlar. Birbirleriyle dalaşıyorlar. O yüzden şimdilik bir dilim kek. Az kaldı akşam yemeğine. Karnlarını doyurmasınlar dedim. Şimdi İkra iki üç tane şey var. Bardak var. Onu yıkasın. Ne oynattı İkra size?
Hmm.
Öğretmencilik.
Hayır.
Söyleyelim bir Mustafa. Öğretmen de diyelim bir.
Öğren öğretmen değil.
Söyle Mustafa.
Anne.
Öğretmen. Öğretmen. Hı. Bura nasıl güzel Emir. Salıncak var.
Ama ki hocam baba ne hakkın teyzemin köpeğini acıtmaz ki? Kekse acıtmasaydı.
Hastalamış ya oğlum birazcık o yüzden.
Köpek mi?
Hmm.
E, teyzemin köpeği mi?
Vişneler var. Dutlar var. Dutlar oldu mu ki?
Hı. Böyle serin serin sallanın Emir. İyi Emir. Hadi kekini bitir anne. Özcan baba da gelince yemek yiyeceğiz, tamam mı aşkım?
Ama.
Hı? Şimdi atıştırmalık. Mustafa ne yiyorsun?
Ama burada
Hey annem üfleyen çiçek. Emir buraya kaplumbağa geliyor değil geçen sene. Kabanna kardeş, kabanna kardeş.
anne geliyoruz.
Bana mı veriyorsun? Annem benim.
Ama koku.
Hii, merhametliyim. Ay ben de videoyu çekmiyorum sandım var ya.
Ama kaplumbağa ne gelmiyor?
Gelir bakalım. Şimdi susayınca gelir buraya.
Kaplumbağa
İkra limonlu kek yapmış. Biz de onu yiyoruz değil mi Mustafa?
kaplumbağa gelmiyor.
Mustafa, İkra sana ne yaptırdı? Boya mı?
Boya.
Hmm, seviyor musun teyzeni?
Ben bu.
Anneanneni?
O.
Sen ye, sen ye. Ben aç değilim. Sen ye annem, at ağzına. Ben tokum. Ben tokum. Atma. Bak. Yedim annem. Bensiz boğazından hiç geçmez bu yavrumun, değil mi annem? Otur otur otur. Efendim annem, öpeceksin. Beni mi öpeceksin? Öp. Aynen, beni mi özledin sen?
Çakacağım.
Ha, çak can. Çak, tamam. Hmm. Beni mi özledin sen? Hmm.
Anne.
Annem.
Ben orada.
Hey annem.
Ben korktum.
Korktun oradan. Ha mö'den mi korktun? Ha, ben mö'den korktum diyor. Sen gördün mü Emir küçük tanayı?
Evet, hayır.
Evet, hayır.
Evet, hayır.
Babana bir el salla hadi bak, seni izliyor. Bir mesaj yolla babacığım de.
Babacığım ne zaman geldi? Ben seni çok özledim.
Biz iyiyiz merak etme de.
Bir şey merak etme.
Kendine iyi bak, kolay gelsin de.
Kendine iyi bak, koya gelsin.
<laughs> Bugün buradayız de.
Bugün buraya koya geldik biz.
Kimin koyu bura?
Ötten baba giyin, dayı burada askerde dayı duruyor.
He.
Annen de burada diyor, Ötten baba burada diyor, Akki de burada diyor.
Hayır sopa hayır, evet öz. Dayısı askerdeymiş. İkra anneannesi Özcan babası şeydeymiş, buradaymış.
Babamı özledim, dayımı da özledim.
Evet onlar biraz uzakta değil mi?
Hı hı. Evet, ben, ben çok babamı özledim.
Gelecekler inşallah. Hadi ye kekini. Nasıl güzel esiyor. Nasıl serin. Değil mi Mustafa?
Ay bak, bak.
Kedi mi? Hani? Yok annem, kedi hani. Ne?
Çiçeğe bak.
Ha çiçek heye. Gül gördün mü? Hangi renk?
Kırmızı. Kırmızı.
Evet Emir bildi. Bir de hangi renk? Başka hangi renk var yanında?
Bu var.
Beyaz.
Beş.
Beyaz.
Bir de şurada da beyaz var.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu inşallah beğenirsiniz.
Üç tane beyaz var.
Böyle ne tarif var ne bir bir şey, köyden kesintiler, doğal yaşam, memleketim.
Anne beş.
Mustafa Yiğit'te sıra. Mustafa Yiğit hadi say. Bir.
Bir.
İki. Emir düşme oralardan, gel yanıma.
İki. Ben suya bakıyorum. Bir.
Bak oraya bir yuvarlanırsan.
Ben.
Üç.
Beş.
Üç diyorum, beş diyorum.
On. Sekiz. Dokuz. Haber.
Bak şundan at gel, yeşillik at gel. Gel. Ben sana vereceğim. Dökme dökme gel. Gel. Marulun sapını atın gel, ekmek atılmaz. Emir oradan atma oğlum. Telin üstünden at. Hah. At hadi. Ha?
Sahadayım.
Hı? At Mustafa.
Ben de.
Al Mustafa sen de at. Annenden ayıtlamış bunu. Al.
Tamam.
Köy yerinde on üzerinden on aktivite. Tavukları beslemek. Annem şimdi tavukları dışarıya çıkaracak da arkadaşlar. E, tilkiler dolanıyor. O yüzden ahır tarafına geçince çıkarıyor.
Hepsini atayım.
Güzel mi beslemek tavukları? Hı? Elinize dikkat edin. Ha, içeriye atın, içeriye yesinler. Hı? At Mustafa telden. Şurada kapşonlarını giydirdim. Biraz serinledi gibi geldi hava bana. Tişörtlerden. Dedim üşütürler. Hey ya, buradalar. Buradalar. Çocukları soruyor da annem, oradalar. Çöpe eşeliyorlar. Yorulduk, içeriye girdik. Nasıl yorulduk iyi? Çocuklar yordu bizi. Tamam elleme. Mustafa ne yiyorsun? Ne yiyorsun bir göster. Salatalık istedi İkra. Sana da getirmedim ya. Şimdi yiyeceğiz değil mi yemek? Bunlar sabredemiyor. Ben de şey vermedim, ekmek falan. Şimdi yiyeceğiz yemeğimizi. İkra'da özlemler varmış İkra. Akıllı saatinde yakışmış. Ayarlattırdın mı?
Hı hı.
Bakalım. Güzel.